Merhaba arkadaşlar. Bugün bir e, tatil çantamda neler var videosu olacak. Tabii çok geç oldu. Hani okullar neredeyse açılmak üzere. E, ama daha yeni gidebildik diyebilirim. Şöyle bir çanta hazırladım. Pardon. Şöyle bir çanta hazırladım şimdilik. İ-, iki de gelecek bu videoların. Videonun tatil çantamda neler var videosunu. E, bu şekilde. Daha çünkü kıyafetlerimi hazırlamadım. Böyle bir çanta. E, hemen açıyoruz. İçinde ilk çıkan şey M P üçüm. Şöyle göstereyim. E, hani akşam gideceğimiz için otobüste ben uyuyamıyorum otobüste. O yüzden hani dinlerim gibisinden aldım bunu. Bu şekilde. Sonra çıkan şey bir toka. Neden bir toka diye sormak garip olmaz. Çünkü hani orada sürekli bir saçımı topuz yapacağım için bir topuz tokasına ihtiyaç var. O yüzden. Sonra hani parmak arası terlikler giyeceğimiz için orada hani yara olabilir ayağımız. O yüzden şu Oriflame'den aldım. Küçük kremi de götürüyorum. Yara kremini. Bu şekilde. Sonra, e, kardeşim, kardeşim istediği için koydum bunu. Sanal, sanal bebek. Bu şekilde. O da hani uyuyamıyor. O yüzden hani oynarım dedi. Koy dedi. O yüzden koydum bunu da. Ee, sonra bir telefon. İkinci telefonum bu. Buna resimleri atıyorum. Videoları, müzikleri atıyorum. Bu şekilde. Turkcell T yirmi. Böyle. Yeni telefonum şarjda. Grand Neo. Ee, telefonun şarj aleti. Şöyle şuraya koyayım. Sonra e, şöyle iki tane lip balm götürüyorum. Neden diye iki tane? Çünkü hani tatildesin sonuçta. Çok fazla makyaj yap-, yapma gereği duymuyorum ben. Hani sürekli gezmek istediğim için. O yüzden bir tek lip balm sürüp dışarı çıkabiliyorum. O yüzden. Bir de oje de alacağım oradan. Bu şekilde. Nivea Forte Shine, e, Cherry. Şöyle göstereyim. Umarım net gö- gösteriyordur. Bilmiyorum çünkü nasıl gösterdiğini. Bu şekilde. Bunun bir de Nivea Forte Shine Pink Guava. Ben bunu çok seviyorum. Çok güzel renk de veriyor. Kokusu da çok güzel. Ee, nemlendirmelerinden de memnunum. Sonra diş ürünlerine geçmeden şöyle bir törpüyle et sıyırıcı götürüyorum. İkisi bir arada bunların. Bu şekilde. Ee, benim tırnaklarım suya girince çok çabuk eti büyüyor. O yüzden bunu götürüyorum. Bu şekilde.
Sonra bir tane kardeşimin, ben daha kendimkini koymadım. Kardeşimin bir diş fırçası. Power and Shine. Böyle bu şekilde. Küçük olduğu için kardeşim bu diş fırçalarını kullanıyor. Sonra son olarak da e, Signal'in bir diş macununu götürüyorum. Çünkü ailecek gittiğimiz için büyük kullanıyoruz. Bu yüzden bu şekilde. Ee, evet arkadaşlar, benim çantam bu kadardı. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, otuz abone olduğunda, şu anda yirmi sekiz abone var. Ee, otuz abone olduğunda tatil çantamda neler var ikiyi çekeceğim. İkinci part yani. Ee, lütfen abone olmayı unutmayın. İstek videolarınızı lütfen aşağıya yazın. Ben de hani ne video çekeceğime karar veremiyorum yazmadığınız için. Ben de karar vereyim bu şekilde. Ee, beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.